Evet, merhaba sevgili arkadaşlar. Ee, Sızıntı Dergisi başyazıları analizlerini, analizine dördüncü ciltten devam ediyoruz. Üçüncü cilt başyazılarını belki hatırlamak gerekirse ilgili videoyu izleyebilirsiniz elbette ama böyle hesaplaşma, neredesin, sen, kahraman, zafer, kırağı korkusu, yollar, günah, tövbe, sabır, hayat tutkusu ve çile başlıklarla getirmişti. Bundan sonraki yani dördüncü cildin ilk yazısı Buhran ve Gerilim. Zannedersem Çağ ve Nesil serisine Buhranlar Anafor, ikinci cildine Buhranlar Anaforunda insan başlığı verilmesine sebep olan yazı e, bu olabilir. Buhran ve Gerilim. Bu, Çile yazısından sonra yani Şubat ayından Şubat ayına yazılar değişiyor biliyorsunuz. Çile yazısından sonra e, Şubat bin dokuz yüz seksen bir seksen iki olması lazım pardon. Şu, emin olayım da çünkü evet şu bir önceki yazıyı yanlış yazmışız. Şubat bin dokuz yüz seksen iki Buhran ve Gerilim yazısı böyle dünyanın içinde bulunduğu bir buhran ve gerilim kriz halini anlatıyor. Bu buhranlardan bir tanesinin böyle kapitalizm, komünizm gibi yani çeşitli yani İslam dışı diğer fikirler olabilir. Yani maddeperestlik meselesini anlatıyor. Ee, sonra insanların yani metafizik olmaksızın sadece fiziği, fiziksel dünyayı baz alarak e, problemlerini çözmeye çalışmalarının bir manada anlamsız olduğunu vurguluyor. Ee, sonra devamında böyle yazıyı hatırlamaya çalışıyorum. Böyle çeşitli milletlerin bu manada bir insanlık onuru adına bir direnme gerilimine ihtiyaç olduğunu düşünüyor. Çeşitli milletlerin böyle hayatta kalma mücadelelerini veriliyor. Ve buradan Türk milletine, Türkiye'ye bir onu bir metafizik gerilimin merkezine koyan bir şey yapıyor. Ve bu metafizik gerilim olursa bir manada Türkiye belki bir e, Türk insanı bu manada belli bir şeyi harekete geçirebilir. Bir daha metafizik bir düşünce bir ateşleyip e, sorunu çözebilir. Yani birinci makalenin temel şeyinde dünya bir kriz ve buhran içerisinde, hususen madde, maddeperestlik sebepli krizler ve çözüm arayışlarının sorunun bir parçası olduğunu söylüyor. Bugün mağdur olan Türkiye gibi e, devletler ve milletler e, krizleri çözebilecektir diyor. Bunun için Bir manada hani yazı üzerinden insanları Türk insanının, Türkiye insanının e, inşasına, cemaat mensuplarının kendini inşasına çağırıyor. E, böyle endişeli ve düşündürücü bir tarzı var. Yani bu buhran ve ana, buhran ve kriz üzerinden endişe veren, e, düşünmeye sevk eden, gelecekle ilgili planlamaya sevk eden bir yazı yani. Ama asıl ümitleri hatırlatarak bir manada pozitif bir notla bitirip e, bu krizden çıkış açısı, çıkış yolları arama açısından Türk milletinin üzerine düşen çeşitli şeyleri de vurguluyor. Burada Türk milleti belki içinde bulunduğu yer açısından burayı seçtiğini düşünüyoruz. Sonrasında böyle başka bir yazı var. E, Mart ayında Ölümsüz Ruhlar yazısı. Önce bu ölümsüz ruhların kim olduğunu anlatıyor, motivasyonları nedir, e, yani bu yıkılma nasıl olmuş, çözülme, bozulma nasıl olur, ölümsüz kalmak için ne yapmak gerekir gibi şeyleri anlatıyor. Ee, ve o ölümsüz ruhların işte mesela kötü durumlardan nasıl etkilenmeyeceği çeşitli vasıflarından bahsediyor. Özetle yani burada e, ölümsüz ruhlar yazısında ölümsüzlüğü tabii ki yani hani kendi fiziki ölümüyle hayatı ve tasarrufu bitmeyen, çalışmaları devam edebilen münbit insanlar, bunların özellikleri nedir? Bunlar değişik zemin, zaman ve şeylere nasıl ayak uydururlar, nasıl kendilerini yenilerler ve sürekli canlılıklarını nasıl korurlar, bunu anlatıyor bu yazıda. Ee, bu, bu, bu yazının muhatabı da elbette hani böyle maneviyatta derinleşmesini arzu ettiği, e, sabır ve kararlılıkla hayatta kalmalarını arzu ettiği, kendi cemaatinin mensupları veya onları özendirdiği, mümbit olmaya çalıştığı, böyle hani ölümsüz ruhlar olmaya çalıştığı kişiler. Ee, bir manada ölümsüz ruhlara sahip olan kişilere örnek vererek onları hem anlamaya hem de örnek almaya çağırıyor insanları. Burada bu yazıdaki metnin duygusu biraz daha güçlü bir hissiyatı var. Böyle insanlara endişe ve karamsarlık yerine manevi bir güçlülük aşılamaya çalışıyor. Ee, bu sarsılmazlığını vurguluyor. Yani bir manada bu kahraman tipini tanıtıyor. Ee, böyle hissiyatı çok sakin, derin, güçlü bir hissiyat var bu şeyde, yazıda. Böyle devamlı irade, sabır, güç, kararlılık gibi kavramları öne çıkaran bir yazıydı. Yani buhran ve gerilimin bir manada sonrasında e, böyle ölümsüz ruhlar üzerine bir yazıyla e, Mart ayında devam etmişti. Sonrasındaki yazı Yolda Kalanlar da Var. E, ben bu yazıyı hatırlıyorum. Oku, yani okuduğum zaman bayağı bir zaman oldu şimdi, sanırım Haziran'da okumuşum. üç dört ay geçti üzerinden ama e, daha da çok geçmiş. Evet, bu, tabii bu yazılardan sonra bayağı hadiseler oldu. E, demek ki pro- projede yavaşlama var. E, şimdi Bu Yolda Kalanlar Var yazısında böyle biraz daha, daha önce bahsettiği yol ve o yola çıkmış insanlar arasında e, kendi hayal kırıklıklarını dile getiriyor. Ne gibi şeyler anlatıyor. Yani metinde böyle biraz e, melankolik bir taraf var. Zannediyordum ki hani işte insanlar işte hep her çaba verdiğim şeyden sonuç alacağım, her tomurcuk çiçek olacak, her şey canlı kalacak, hiç karanlık olmayacak, imanını bu, bulan tekrar kaybetmeyecek, insanlar ders alacak, hataları, aynı hataları işlemeyecek, hakiki imanı elde edenler özellikle o yolu kaybetmeyecekler filan şeklinde. Ee, onlar böyle kendilerini bozmayacaklar, lüks, makam, mansıp gibi maddiyat peşine düşmeyecekler, gösteriş ve sempatik görünmeye çalışmayacaklar filan. Ee, kendileri olmaya çalışacaklar, kendilerini inkar etmeyecekler gibi bir şeyler var anlatıyor ama burada e, bazı insanların bunu yapamayacağını kabullenme var. Benim anladığım kadarıyla tarihsel olarak o dönemde çok sevdiği, değer verdiği bazı insanların e, ne derler, bu ilke, ülkü birlikteliğinden veya cemaatten ayrılmasıyla ilgili bir, yani biraz daha ondan ilhamen yazılmış bir yazı. O manada hani e, bu seri içerisindeki, yani bu yıl içerisindeki en adrese teslim yazılardan biri ama biraz böyle yaz, şey, yazarın kendi kendini hani başkaları yoldan dönse de biz dönmeyelim manasında hem kabullendiği hem ikna ettiği bir yazı olarak gördüm ben onu. Bir sonraki yazı mutluluk üzerine. Mutluluk nedir? E, mutluluğu sağlayan şeyler nedir? Kalbi tatmin eden şey nedir? E, Allah'ın hani sonuç itibariyle Allah nasıl, Allah duygusu nasıl kalbi tatmin eder meselesinden bahsediyor. Yani burada da böyle dışsal şeylerden bağımsız olarak, dışsal etkilerden, müsbet veya negatif, menfi dışsal etkilerden bağımsız olarak insanın içsel, kendi iç huzurunu ve ruhsal dinginliğini nasıl yakalayabileceğini anlatıyor. Yani bunun özünün biraz içeride olduğunu anlatıyor. Gerçek mutluluk dışarıya bakan yüzeysel başarılardan değil, kendi içsel meselelerini başarmaktan geçiyor. Bunlar böyle yanlış anlaşılabilir şeyler gibi gözüküyor da yani bir önceki yazıya bağlı okursanız yani başkalarının başka yollar tercih etmesi sizi kendi yolunuzdan alıkoymasın, kendi hedeflerinizi e, gerçekleştirmekten alıkoymasın gibi. Yani e, başarı ölçünüzü dışarı bağlamayın. Kendi içinizde, kendi hedeflerinize göre kendi şey yapın diye. Genel bir anlatım var burada. E, yani sen mutluluk peşinde olan, manevi değerleri kovalayan, hakiki mutluluğu, itminanı yakalamaya çalışan insanlara bir yol gösteren bir yazı. Sonra fazilet ve mutluluk yazısı üzerine bir başka yazı daha var. Ee, yani o, o yazı da yine şöyle başlıyor. İnsanımıza mutluluk vaat edenler evvela onu faziletlerle donatmalıdırlar. Fazilete susamış gönüllerin mutlu ol, olmasına imkan yoktur.
Burada da e, yine böyle iyi işte Türk insanı diyelim o dönemde veya kendi toplumunu ayağa kaldırmak isteyenlerin e, neden mutlu toplumlar üretmek için faziletli toplumlar üretmesi gerektiğini anlatıyor. Faziletle mutluluk arasındaki ilişki nedir? E, fazilet tam olarak nedir? Yani bütün beşeri arzulara sırtını dönmek midir? Yoksa başka bir şey midir? Hakiki mutluluk nedir? Yani insanın özellikle kendi sınırlılığı, kainatın sonsuzluğu içerisindeki ehemmiyetsizliği, küçüklüğünü idrak etmesi ve şahsına olduğundan fazla değer vermesi diyor fazilet. Vermemesidir. Yani insanın kendini kainattaki konumunu kabullenmesi ki bunu son Çağlayan yazılarında da yani kendi konumunu bilmesi, küçüklüğünü ama büyüklüğünü, önemini, yani bu ikisi mebsuten mütenasip değil. Yani doğru ve realist bilmesi, hayal kırıklıklarına gitmemesi, hem kendini hay- kainatın merkezine koymaması hem de dışına koymaması gibi bir şey. E, faziletli insan ne yapar ne yapmaz onları anlatıyor. Salim düşünen insanları vurguluyor. Salim düşünen insanların e, nasıl çeşitli problemleri e, çözebileceğini anlatıyor. Ha, çeşitli vasıflarından mesela hainlik yapmaz, e, haksızlık yapmaz, intikam, kin, nefret gibi duygulardan uzak durar. Ailesine, vatanına, milletine, bütün varlığa, insanlığa, bütün canlı cansız her şeye karşı sevgi ve alaka duyar gibi. Geçmiş ve gelecekle münasebetini sağlı tutar, işte insanlık ve kainatla alakadar olarak yaşar, iç içe yaşar gibi e, ruhunu böyle yükseltmekten bahsediyor diyor Fazilet ve e, Mutluluk yazısında. Bu da Haziran bin dokuz yüz seksen iki başyazısıydı. İmtihan yazısı var ondan sonra. E, yani dikkat ettiyseniz şeyler bundan sonra yine ba- ba- tek cümle başlıkları haline devam ediyor. İmtihan yazısı, imtihan yazısı e, böyle yani hayatı bir hayat bir imtihanlar zinciridir. İnsanın ta çocukluğundan e, ahirete kadar her daim imtihan olurdan bahsediyor. İmtihanın çeşitlerini anlatıyor burada. Dostlarıyla, düşmanlarıyla, e, işte maddeyle, manayla imtihan olması gibi. Bunların içerisinden dostlarıyla imtihan olma meselesinin zorluğuna hususen vurgu, vurgulama yapıyor. E, kendini neden e, metafizik gerilime tabi tutması gerektiğini anlatıyor. İmtihanın insan hayatındaki fonksiyonunu anlatıyor. İmtihan insanı nasıl istikbale hazırlar, nasıl geliştirir, yaşadığı imtihanı aştıkça insanlar nasıl daha iyi işler yapmaya başlarlar. Ee, insanlar neden test edilmeden, imtihan olmadan tam olarak nereye kadar gidebileceklerini bilemezler gibi. Her imtihan insanı gökler ötesi alemlere uçuran bir kanat ve imtihanda görülen her sıkıntı ona güç ve canlılık kazandıran bir iksirdir. Yani her bir seviye atlama aslında bir manada bir imtihanı doğru cevaplamak, doğru te- tepki vermekle olur diyor. İmtihanın yükselme açısından ne kadar önemli olduğunu vurguluyor. Yani e, Hayat bir imtihanlar zinciridir. İnsanın ruhunu geliştirmesi için bunları böyle görüp, challenge İngilizce ifadesiyle görüp çözüp e, saflaşma ve olgunlaşma yönüne ilerlemesi lazım. İmtihanlar hem bireylerin hem de toplulukların direncini, kalitesini arttırır, daha yüksek bir bilince ulaştırır, daha iyi noktalara getirir diyor. Genelde herkese hitap eden bir şey var. Karamsar gibi gözünen bir havası vardı imtihan yazısının. Yani çünkü devamlı imtihan olacaksın demek, devamlı teste tabi tutulacaksın demek böyle sanki e, bir şey gibi ama bunun bir gelişme ile ilgili tarafını da anlatıyor. Ümitli bir tarafını, yani e, pozitif taraflarını da vurguluyor yazıda. Sonra bayram yazısı var. Bu biliyorsunuz bayramlarda çokça okunan gün doğa ülkemize bayram o bayram olur. Bayram bir neşe ve sürur günüdür bilhassa manasını bilenler için. İnsanlar sevinçli ve huzurlu gün görünürler bayramlarda, yaratıcının affına mazhar oldukları için, cürmü hatalardan kurtuldukları, geçmişi ve geleceği bir kere daha iç içe yaşadıkları için. Şimdi burada mesela yani hakiki bayramı aslında tanımlıyor. Hakiki bayram insanın ahirete başarılı olarak gitmesidir diyor ama bunun üzerinden e, bayramda, yani bayram duygusu üzerinden, bu biraz bayramda yazılmış bir yazı olduğu için olabilir ama yazar genelde herhangi bir olaydan hareketle yazdığı yazıları da iyi soyutladığı için, yani daha e, ne diyelim, soyutlamak derken o hadiseden izole edip genelde uygulanabilir kavramlara ta- taşıyabildiği için faydalı oluyor. Mesela insanın geçmişi, bayramlarda geçmişi hatırlaması, geçmişin güzellikleri üzerinden geleceğin potansiyel güzellikleri üzerine odaklanabilmesi, e, bayramda bu hani ne derler, tevakkuf edip bir an için durup geçmişte başarılan şeyleri ile gelecekte başarılabilecek şeyleri e, belirlemesi, biraz böyle bayramı bir iyimserlik günü olarak görmesi e, gibi bir şey var. E, sonra bayramla ilgili böyle e, daha detaylı şeyler anlatıyor. Hakiki mana, mahiyeti nedir? Bayrama nasıl bakmak ve nasıl değerlendirmek lazım? E, geçmiş ve gelecek arasındaki ilişkisini nasıl görmek lazım gibi e, bayrama yönelik genel bakış açısını değiştirmeye yönelik bir şey var. Günübirlik yaşayan ve geçmiş gelecek arasında bağ kurmayı unutan insanlar biraz bu bağ kurmayı, en azından bayramdan bayrama değişik günler vasıtasıyla bu bağ kurmayı, ikisini bir arada düşünmeyi öğretmeye çalışıyor. Yine bir bayram kutlayan, bayram kutlamasında hani bir, bir topluma, bir cemaate yazılmış gibi gözüküyor. Özellikle bayramları böyle manevi değerlerinden sıyır, çıkarıyor. Yani şöyle düşünün, ne yazmadığı üzerinden de bakıyoruz ya bazen. Normalde bayram işte akraba ziyareti, büyüklerimizin elini öpme falan, bu manadan çıkarıyor. Büyüklerin elini öpme kavramından geçmişle bağ kurması, işte çocukları sevindirme bağından da geleceği mutlu etmesi gibi. Yani böyle biraz daha substratta şeye getiriyor. Yani bir level üste çıkarmaya çalışıyor. Yani bayram, geçmişle gelecek arasında bağ kurduğumuz, e, nereye gittiğimizi gördüğümüz, nasıl bir dünya tahayyül ettiğimizi gördüğümüz, onu inşa etmeye çalıştığımız bir şeydir. E, böyle sadece geleneksel kutlamalar yapılan günlerden çıkarıp böyle bir anlam yüklemeye çalıştığı bir e, yazı burada. Sonrasında bir sonraki e, başyazı, yani Eylül yazı başyazısı vefa üzerine. Bu vefa nedir? Nerededir? Dostlar arasında görülen bir duygudur. Bu vefa özellikle iki yüzlü insanlar arasında gözükmez. Vefa duygusuyla yani bütün yuva, millet, cemaat, devlet, her şey vefa üzerine kurulur. Ee, insanlar birbirlerine vefa ile bağlanır. Hazreti Adem'den e, gelip tufan peygamberlerinden itibaren vefanın önemi, sonra Kutsiler ordusunun öncesi, öncülerindeki e, vefa üzerine gidiyor. Bunun dönüp dolaşıp bir yerde böyle vefasızlık meselesi üzerine, yeminini bozma üzerine, daha önce yolda kalanlar vardı diye bir yazı vardı ya, ona benzer bir şekilde bir şey yapıyor işin doğrusu. Ee, e, yani vefa üzerinden e, ne derler? Yeminlere sadık kalma, e, çizgiyi bozmama, e, in, aradaki bağları kopartmama üzerine bir yazı, vefa yazısı. Bir sonraki yazı Garipler yazısı. Burada da bir garip kimdir? Burada bir hadis, yani hadise bir vurgu var tabii, yani İslam'a sahip çıkan insanlar yani. Garip kimdir? Tam olarak hani bu garipliği böyle yalnızlık manasından değil de tam olarak böyle içinde yaşadığı toplumun şeylerine göre, görünen realitesine göre değil de gelecekte inşa etmeye çalıştığı topluma göre bir şeyler yapmaya çalışan, bu yüzden garip gözüken insanlar. Yani herkes ev almaya çalışırken başka şeylere yatırım yapan garip insan. Herkes bir şeylere dünyalık biriktirmeye çalışırken ahirete yatırım yapmaya çalışan, bu gariplik meselesinden vuruluyor. Gariplerin çevresiyle, cemiyetle olan ilişkisine vurgu yapıyor. Burada çeşitli sorunlar yaşayabileceğini, yani bazen gariplerin anlaşılamayabileceğini anlatıyor. Biraz böyle gariplerin e, kardelenler gibi mevsiminden önce veya kardelenlerin mevsimi olur ama hani tam bahar gelmeden ilk başakları veren çiçekler gibi olduğunu, bazı şeylerin habercileri olduğunu ama yadırgandıklarını, bundan ötürü kırılmamak gerektiğini e, anlatıyor. E, gariplik psikolojisi üzerinden e, hususen böyle zor zamanlarda, fitne fesadın ortalığı kasıp kavurduğu dönemlerde e, bu gariplerin nasıl aslında e, ümit rüşeymleri olduğunu, bir manada e, gelecek güzel günlerin habercisi olduğunu da vurgulamaya çalışıyor. Yani bu garipler üzerinden öncü nesil diyorlar ya ve öncüleri vurgulamaya çalışan bazı güzel gelişmelerin e, öncesinde cereyan eden hadiseleri anlatmaya çalışan bir yazı. Öncüler, özellikle değişim peşinde koşan, bir şeyleri değiştirmeye çalışan insanların doğal olarak garip karşılanmaları gerektiğini anlatıyor. Burada böyle bir manevi rehber havası üzerinden e, işte yani içinde yaşadığınız toplumu değiştirmeye çalıştığınız için garipsenebilirsiniz. Bu işin doğasında vardır uyarısını yaptığı bir e, metin. Oldukça hani gariplik, yalnızlık, idealler için mücadele etme, dışlanma, buna hani boyun eğmeme, hüzün içerisinde olma, toplum tarafından anlaşılmama gibi meseleleri anlatıyor. Sonrasında bir başka yazı, Tufeyli yazısı. Tufeyli yazısı çok ilginç bir yazı. Yani bu tarz bazı yazıların dediğim gibi mesela hani hayatında tef, te, te, hayatında cereyan eden çeşitli hadiselere bir reaksiyonu gibi düşün. Yani en yakın zamanda mesela diyelim ki konum hainleri Bamtel'ini hatırlatayım. Normalde işte çevresinde mal mülk biriktiren insanların varlığından haberdar olduğu zaman bunu bir videoya çekerken işte filanca şu kadar ev almış, e, yapmaması lazım, hizmet hareketinin önde gelen insanlar böyle olmaması lazım diye o kişi üzerinden bir mesaj doğrudan vermek yerine bu hadise baş toplumun yani cemaatin değişik kesimlerinde de başkalarının başında olabilir diye onu soyutlaştırıp hizmet hareketinin içinde olan insanlar konumlarına göre dikkat etmeliler. Öndekiler şöyle dikkat etmeli yoksa konumlarına ihanet etmiş olurlar diye bir tanımlamaya giriyor. O yorumlamayı size bırakıyor. Burada da öyle yazılardan birisi. Yani böyle bir tufeyli tanımı var. Böyle çok zorlasanız siyasi politik bir insandan mı bahsediyor? O dönem cereyan eden işte Özal şu bu gibi hani siyasetçilerden birinden mi bahsediyor? Bir fikir akımından mı bahsediyor? Cemaat içerisinde cereyan eden bir meseleden mi bahsediyor? Bu gayet soyutlaşmış yazılardan birisiydi. İyi hatırlıyorum bunu. Ama e, tam anlamıyla soyutlaştırmanın faydası da Tufeyli böyle bir şey üretmeyen, üreten insanlar bir sisteme parazit gibi yap, yapışan, ondan emen, nemalanan bir şey. Tufeyli böyle insanın mide ve bağırsağının esiri bir parazittir. Bunlar çocuk düşüncelidir. Kendi adına bir düşünceleri yoktur. İstikbal adına bir planları, projeleri falan yoktur bunların. Böyle mevsimlik düşüncelerle yaşarlar. Bugün yahşi çektiklerine yarın küfür edebilirler, yerin dibine sokabilirler. Onların omuzlarına yükselenler kendilerinden emin olup güvenmemeli, tard ettikleri ümitsizliğe düşmemeli. Böyle bunlar böyle bir şeyler kapma, devair devlette yer kapma, kelepire koşma gibi şeyler peşindedir. Millete hizmet peşinde değillerdir filan. Ee, sonra o tufeyliği karşısına alıyor. Ne, ne, neden? Ah keşke diyor yani bu tufeylilik yapıp başkalarının ak dediğine kara, kara dediğine ak diyeceksin. İşte başkalarının türkülerini, başkalarının fikirlerini şey yapacaksın, e, takip edeceksin. Kimden yanasın, hani bir taraf belli etmiyorsun gibi.
Hep başkalarının taklit ve taklitleri alkışlamaktan ibaret kal- kalmasından filan. Böyle yazıyı da şeyde bitiriyor. Kim bilir belki de meselelerimiz etrafında kenetlenip kendi dünyamızı kuracağımız, kendi siyasetimizi belirleyeceğimiz ana kadar böyle sürüp gidecektir diyor. Yani tufeylilik meselesini bu kavram etrafında başkalarının böyle ideallerine dayanarak kendi düşüncelerini oluşturamayan, sadece taklit ve başkalarından nemalanma üzerine sistemini kuran kişileri eleştiriyor. Ee, bunların böyle yani devamlı başkalarına bağlı parazit gibi yaşamaktan ötürü aslında kendi şeylerini üretemeyeceklerinden ve başarılı olamayacaklarından bahsediyor. Onların ulaştıracağı zararlarla ilgili toplumu uyarıyor bir manada. Ee, bu, bu tarz e, tufeylilerin zararlarını e, düşünsel olarak topluma verdikleri zararları anlatıyor. Metnin muhatabı kimsiniz ders, kim derseniz böyle biraz da ki, yani kendi kimliğini ve kendi görüşlerini oluşturamayan, her şeyini başkalarına göre ayarlayan, e, kendi özüyle, öz duygularıyla bağ kuramayan kişilerle ilgili böyle bir e, uyarı yazısı yazıyor. Sonra devamında bir sonraki yazı, yani kendini yenileme yazısında da bir manada tufeyli olmamak için, çünkü insan mesela ilk etapta bir şey yapabilir, sonra parazitleşebilir. Bunu da bir manada hani yenilemenin önemini anlatıyor. Kendini yenileme yazısı üzerine kendini yenilemeyi böyle devamlı var olmanın ilk ve en mühim şartı olarak ortaya koyuyor. Doğanın nasıl kendini yönel, yenileyerek bize örnek olduğunu söylüyor. Bunu mikro ölçekte doğada en küçük, en basit şeylerde nasıl olduğunu görüyoruz. Makro ölçekte nasıl olduğunu anlatıyor. İnsanların da kendilerini ancak yenileyerek var olabildiklerinden bahsediyor. E, sonrasında hakiki yenilenme, yani geçmişten gelen değerleri konu, konuyarak bugünü irfanıyla sentezleyerek yarına nasıl hazırlanma olduğunu anlatıyor. E, yani insanın yenilenmesinin aslında metafizik anlamda önemli bir hadise olduğunu, ruh anlamında önemli bir hadise olduğunu vurguluyor. Özellikle geniş, gelişen teknolojilerle bunu e, bu yenileme ihtiyacını daha sık ortaya çıkarabileceğini e, vurguluyor. Sonra geçmişte bazı Emevilerin, Abbasilerin, Osmanlıların nasıl bu yenilenmeyi şeyini başaramadıkları için aslında geri e, yok olup gittiklerine dair uyarılarını yapıp e, gerçek manada kendi kendi yenilemizi yenilemeyi öğrenmeliyiz uyarısıyla yazıyı bitiriyor. Bir sonraki yazısı da bir manada bu yenilemeyi yapacak Geleceğin Fikir İşçileri yazısı. Çünkü çok güzel yazılardan biri. Burada geleceğin fikir işçilerini tanımlıyor. Yani bu adamlar nasıl geleceği inşa edecek fikir işçileri olarak düşünün. Bunlar bir sonraki neslin rehberleri olacak. Böyle çeşitli sıkıntılarla kalacaklar. Kendi sorunlarını kendilerini çözecekler. Miras yedilik yapmayacaklar. Başkalarının Ortaya koydukları mirası nasıl kullanırız, nasıl paylaşırızdan ziyade kendi kaynaklarımızı nasıl üretiriz, kendi çözümlerimizi nasıl üretiriz'e bakacaklar, üretken olacaklar, hazırı değerlendirme kolaycılığına girmeyecekler, her türlü düşünceyle şey yapabilecekler, e, her türlü düşünceyle e, irtibata geçebilecekler, e, zeki, idrakleri güçlü fakat sığ görünümlü olabilirler ama azimli ve kararlı insanlar olacaklar. İçindeki, içinde yaşadıkları toplumla çok iyi ilişkileri, çok dengeli ilişkiler olacaklar. İçindeki yaşadıkları toplumla Allah arasındaki bağı kurmaya çalışacaklar. Kendini bilen, mütevazi insanlar olacak. Şımarmayan insanlar olacak. Hedeflerinden vazgeçmeyen insanlar olacak ve yazar sonuçta da e, bu yazıyı, Ocak yazısını böyle ufkumuzda belirmiş bu kadroyu işaret ederek bir kere daha imdada açarken e, rahmeti sonsuzuna bizi hayal kırıklığına uğratmamasını diliyoruz diyerek sanki bu kendini geleceğin fikir işçilerinin de e, ortaya çıkmaya başladığını işaret ediyor. Evet. Dördüncü cilt e, bu yazıyla beraber bitiyor. Beşinci cilt var olma yazısıyla başlayacak. E, zaten bir sonraki videoyu da var olma yazısı analizi üzerine hazırlayacağım. Ben e, buraya kadar izlediğiniz ve dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. E, bir, bu yayına her ne kadar popüler bir seri olmasa da şu an için e, Fethullah Gülen Hoca Efendi'nin yazılarını anlaşılır bir dile çevirme, biraz e, gençlerin anlayabileceği şekilde özetleme, bu manada okumak için biraz yol açma e, o çabası olarak gördüğüm bu yazıları dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Desteklediğiniz için yorumlarınızla, Patreon üyeliğiyle veya YouTube katıl butonuyla desteklediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Ayrıca zamanla bunlar podcast haline getirilecek. Şimdi bazı arkadaşlar yardımcı oluyor başladı. Onlara da buradan teşekkür ediyorum. Böylece e, değişik şekillerde dinleyebileceğimiz bir seri haline gelecek. E, beşinci cilt yani bin dokuz yüz seksen üç e, Şubat ayının ilk yazısıyla bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize iyi günler diliyorum.